Düşünüyorsun?
Öncelikle Kocaeli halkına hayırlısı olsun, öyle diyelim. Yani biz beklentilerimizin altında bir oran oldu. Niye dersiniz? Diğer büyük şehirler mesela Adana 17 TL, aynı şehir içi tarifesi. Ankara 15, Antalya 15, Muğla 15, Ordu 14, Bursa 13,5. Baktığınızda biz diğer illere göre oransal anlamda değil ama rakamsal anlamda daha altında kaldık.
Kocaeli'de gelen ulaşım zamına Kocaeli Otobüsçüler Odası Başkanı Mustafa Kurt tepki gösterdi. Yeni zam oranını yetersiz bulan Kurt, Kocaeli'de ulaşımın diğer illerden daha ucuz olduğunu söyledi.
Şöyle söyleyeyim, öncelikle tabii sadece en büyük sıkıntı motorin biliyorsunuz. Bir pandemiyle başlayan sonra ekonomik krizle beraber devam eden bir kaos var. Olağanüstü haller var. Yani 6 ayda bir zam almak zorunda kalıyoruz. Belki bugün verilen bu zam oranı mazot motorinin yerinde durmamasıyla beraber tekrar belki de bir iki ay sonra tekrar Büyükşehir'in kapısını çalacağız. Çünkü dediğim gibi diğer illere göre baktığımızda onların altına kalıyoruz. Bizim beklentimiz %100'dü fakat maalesef şu anda %62,50 ile bugün karar alındı. Dediğim gibi sadece motorin de değil, diğer işletme giderleri çok afaki rakamlarda. Araç bakım, onarım giderleri, lastik, bandrol fazla 2 ay ya gideriz ya gideremeyiz. Çünkü dediğim gibi en büyük bize sıkıntı motorin fiyatlarının yerinde durmaması. Şimdi cuma günü tekrar bir daha zam var. Dün bir zam geldi, cuma günü bir daha zam var. Herkes şunu diyor, 45-50'lere çıkacağını söylüyor. Eğer o rakamlara falan gelirse bu şartlarda bizim zaten yürümemize imkan yok. Ama ben şunu istiyorum, bilhassa Kocaeli halkı vatandaşımız da haklıdır. Fakat empati yapmalarını istiyorum. Gerçekten kendilerini bizim yerine koymalarını istiyorum. Çünkü biz de ev geçindiriyoruz. Bizim de çoluk çocukla mükellef baktığımız aile bireyleri var. Şoförlerimiz, şoför esnaflarımız, çoluk çocukları var, kirada oturanlar var. Yani biz de bu kentte veya bu Türkiye'de gelen diğer zamlardan rahatsızız. Dolayısıyla artık zam kaçınılmaz oldu ama beklentilerimizin altında oldu diyorum.